Masadan kalktıktan sonra İYİ Parti'nin ne konuştuğuna bakıyorum. Bu kendi süreçlerini de belirliyor.
Yani sizin teziniz şu mu o zaman? Akşener Kılıçdaroğlu'nun adaylığına evet demeyebilir.
Ben sonuna kadar götüreceğini, geçen sefer nasıl Abdullah Gül'e hiç konuşmadan mesajlarıyla verdi ve sonunda Abdullah Gül ortak aday olarak çıkartılamadı. Size tarihleri söyleyeceğim.
Yani dolayısıyla Kılıçdaroğlu'na da bu mesajlarla aday olmamasını sağlayacak.
Peki ben o zaman size tarihleri söyleyeyim.
Şimdi şunu da ilave edebiliriz yani bakın.
Hatırlar mısınız? Geçen sefer ilk adaylığını açıklayan kişi kimdi hatırlıyor musunuz? Millet İttifakı'nın içerisinde. Meral Akşener'di. İlk açıklayan, resmi olarak açıklayan Meral Akşener'di. Bakın.
Ha, zamanlamayı diyor.
Tamam mı?
Ahmet Bey şimdi burada biraz önce Zafer Bey altını çizdi.
Zamanlama olarak da düşünün bunu.
Buradaki CHP'nin ve diğer partilerin nihai hedefi, siyasi hedefi bu seçim değil. Tabii bu seçimi kazanmak, geçiş dönemini yaşamak, Türkiye'yi yönetmek, ilk aşama bu.
İlk aşama bu.
Ama CHP dışındaki esas diğer partilerin esas amacı şu. İktidardan düşmüş bir AK Parti ve MHP'nin oylarının eriyeceği, merkez sağ hep öyle olmuş. Ve bu oyların da daha çok işte İYİ Parti'ye ve diğer dört partiye gideceği yönünde bir siyasi planlama var. Bunun da bir mantığı var, siyasi mantığı var. Doğru. AK Parti'den kopan seçmen ya DEVA'ya gider ya Geleceğe gider. MHP'den kopan seçmen İYİ Parti'ye gider. Neyse yani veya Saadet'e gider. Bu mantıklı bir siyasi değerlendirme. Dolayısıyla bu seçimde, yani önümüzdeki seçimde bütün partilerin alacağı oy anketlerle beraber 3 aşağı 5 yukarı belli zaten. Yani şimdi 10 tane anketi toplayıp bölelim. Belli, bu büyük bir sürpriz olmaz. Sürpriz olursa bu programdan dolayı hepsini olur. Yani hepsini olumlu yönde etkiler. Adayı da açıklarlarsa yine olumlu yönde etkiler. Altı koldan